Evet arkadaşlar, ben Reis Casino. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve start verelim. Sweet'te bugün yüz bin yapacağız. Sendeyiz Sweet. Yap gerekeni. yirmi x boş geçtik. Daha önce yaptığın gibi yap gerekeni. Ver hepsini, ver bana. üç çarpan. Ver. At güzel bir X atsaydın keşke, keşke. Uzatmalar devam. Uzatmalarda yap gerekeni. X at, X, her tarafa bir X at. on çarpan boşa gitti. Ana. Muzları, karpuzları hep ver. Ver, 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 ver. X at şuraya bir yüz X at. Abav, abav. Alacağım. Daha önce dediğim gibi. Sendeyiz. Yap gerekeni. Boş geçme. Boş geçme. Güzel çarpan. Ver her şeyi ver. Devam et. Devam et. Ba. Böyle şeyler yapma. Ana. Ver işte karpuz ver, muz ver, X ver, her şeyi ver, erik ver. Ver X ver. Ver bir şeyler daha ver. Abav, abav. Sen bizi bitirdin Sweet ya. Heh, devam edersen iyi. Yazıklar olsun. Çok iyiydin ama ama ver üzümleri. Tamam bak böyle güzel. Ama devam etmedin ki. Sağlık falan filan dostlar. Devam. Bu sefer on beş on beş iki parça yapalım. İnanıyorum sendeyiz. Yani sonlarda yapacaksın güzelliğine. Hissediyorum.
Boş geçtik. Çok iyi. Devam et, durma, durma, durma bu. Durulacak bir mevzu değil. Ne zaman senin hakkında iyi bir şey konuşsak böyle yapayım. Ya batar ya çıkar. Ama inanıyorum. Yine sonunda gereken güzelliği yapacaksın bana. Üzümleri de alayım. Altı çarpan. Ver karpuzları, ver muzları. Ver, devam et. Devam et. Allah'ını severdim. Leyka. Devam. Böyle yap işte bana, işte böyle yaptın mı ben heyecanlanıyorum. Güzel X atıyorsun, boş geçme. Kasamızı sıfırladık. Sendeyiz. At buraya X, uzatmalara gittik gene. X de at, at X, at X. Uzatmalarda pek bir şey vermiyorum ama bakacağız. Güzel bir X yakışırdı buraya. Güzel. Üzüm üzümü Allah Allah geliyor gelmekte olan. Böyle iyi bak. Sen böyle yapınca mutlu oluyorum. Devam et. Devam et. Devam et. Yani diyorsun ki yükselt. otuz binlik. Devam. Reis Casino kalitenin tek adresi. Kanalıma abone olun. Sadece seyredin. Üzümleri alayım canım. X alayım. sekiz çarpan. Ama senin sistemini çözdüm. Sen sonunda güzellik yapıyorsun. Ne olur ya. Battı, bittik, tükendik, gaza geldik. Yapma.
Devam etsen de değişen bir şey olmuyor. Yapma be. Arkadaşlar maalesef Sweet üzdü bugün bizi. Kanalıma abone olun, beklemede kalın.